Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayenin ismi El-Himaru ve Ehmaluhu. El-Himaru eşek demek. Ehmaluhu ise onun yükleri demek. Yani eşek ve yükleri diye çeviriyoruz. Daha da sadeleştirerek eşeğin yükü diyebiliriz Türkçe'ye uyması bakımından. Burada ehmaluhu kelimesinin yalın hali ehmalun, yükler demektir. Tekili himlundur. İştera satın aldı, bai'un mutecevvilun seyyar bir satıcı satın aldı. Burada ek bir açıklama yapacak. Kâne idi lehu ona ait var idi. Himarun bir eşek, yani onun bir eşeği vardı. Ne satın almış? Milhan kesiran çok tuz satın aldı. Yani biz buna yüklü miktarda tuz satın aldı diyebiliriz. Ve hammele yükledi, dabbetehu hayvanına, kadra taqatiha olabildiğince hayvanına yükledi. Ve fi tariqil avdeti dönüş yolunda taassere tökezledi el himaru eşek. Burada yine bir ek açıklama var. Ve kâne idi ya'buru geçiyor idi, yani eşek cedvelen bir dereyi geçiyor idi. Ve sakata düştü fil ma'i suyun içine. Devam etmeden önce arkadaşlar önemli kelime ve fiilleri açıklayalım. Bai'un mutecevvilun, bunu Türkçe'ye seyyar satıcı olarak çeviriyoruz. Kelime çevirisi ise bai'un satıcı demektir. Mutecevvilun ise gezen demektir. Yani gezen satıcı. Burada belirtisiz sıfat tamlaması olduğu için bir seyyar satıcı dedik. Eğer el takılı gelseydi burası el bai'ul mutecevvilu bir kelimesini eklemeyecektik. Sadece seyyar satıcı diyecektik. Hammele fiili arkadaşlar bunun muzari hali yuhammilu yüklemek demektir. Bir yük yüklemek. Modern Arapçada da çok sık kullanılır. Video yüklemek veya bir program yüklemek bilgisayara vesaire. Onlar için de bu fiil kullanılabiliyor. Dabbetehu kelimesinin yalın hali dabbetundur. Yani belirli bir hayvan değil. Türkçe'ye tam olarak hayvan diye çeviriyoruz bunu arkadaşlar. Burada eşeğe kastediyor tabi bu. Hammele yükledi, dabbetehu hayvanına yani eşeğe yükledi. Kadra taqatiha ise Türkçe'ye olabildiğince olarak çeviriyoruz.
Teassere fiili ise bunun mudari hali yeteasseru, tökezlemek, ayağı takılmak anlamlarına gelmektedir. Cedvelen kelimesinin yalın hali cedvelun, dere demektir. Devam ediyoruz. Eşek tökezledi dereyi geçerken ve düştü dedik suyun içine. وَلَمَّا نَهَضَ kalkınca kânetil milhu tuz idi. Kad tebellele ıslanmış idi. Tamamen tamamen. Ve zâbe ve burada atıf olduğu için başında kad varmış gibi çeviriyoruz. Yani mış anlamı vereceğiz. Ve zâbe erimiş idi. Mu'zemuhu onun çoğu, tuzun demek istiyor. Tuzun çoğu erimişti. Fe ahasse hissetti el himaru eşek bi enne ki himlehu onun yükü haffe hafif oldu aleyhi üzerine, kendi üzerine hafif oldu. Buna hafifledi diye anlam verebiliriz. Yani eşek hissetti ki yükü hafifledi. Ve ade döndürdü bihi onu yani eşeği seyyiduhu efendisi ilel medineti şehre merraten uhra tekrar. Vaştera satın aldı el mezide birçok minel milhi tuzdan birçok. Yani birçok tuz satın aldı diyoruz buraya. Ve edafehu ve onu ekledi yani tuzu ila ma o şeye ki tebakka kalan şeye fissilali sepetlerde kalan şeye onu ekledi. Burayı yani ma tebekka'yı arkadaşlar eğer bağlarsak kalan diye çeviriyoruz. Yani ne olur o zaman burası? Ve edafehu ve onu ekledi ila ma tebekka kalana ekledi. Fissilali sepetlerde kalana ekledi. Ve ma in vasala o ikisi ulaşır ulaşmaz yani eşek ve sahibi ilel cedveli dereye hatta rakada yattı fihi onun içine el himaru eşek yani derenin içine ve nehada kalktı kema gibi feale yaptı. Bağlarsak kema feale yaptığı gibi min kablu önceden bihimlin ehaffe daha hafif bir yük ile kalktı. Önceden yaptığı gibi. Devam etmeden önce önemli noktaları açıklayalım.
Nehada fiili arkadaşlar mudari hali yenhadu kalkmak demektir. Tebellele fiili bunun muzarisi yetebellelu ıslanmak, nemlenmek demektir. Buradaki kad arkadaşlar cümle akışına göre tabi değişiyor ama genelde mazi fiillerden önce gelirse kat mış miş anlamı veriyor fiile. Yani kat tebellele ıslanmış, kânet idi, ıslanmış idi diye çevirdik o yüzden. Zâbe fiili ise bunun mudari hali yazubu erimek demektir. Bunun da başında atıf harfi V olduğu için sanki arkasında kad varmış gibi davrandık. Erimiş dedik. Mu'zamuhu arkadaşlar bu da yoğun olarak kullanılan bir kelimedir. Çoğu demektir. Genelde sonunda bu şekilde zamirle gelir. Mu'zamuhu veya mu'zamuha, mu'zamuhum, mu'zamuhu onun çoğu, mu'zamuhum onların çoğu gibi. Ehasse fiilinin mudari hali yuhissudur. Bir harfi ceriyle beraber gelir, devamlı hissetmek demektir. Himlehu kelimesi yukarıda da bahsetmiştik. Ehmalun kelimesinin tekilidir. Yük demektir. Merraten uhra arkadaşlar Türkçe'ye tam olarak tekrar diye çeviriyoruz. Kelime çevirisi ise merraten kere, uhra başka bir kere demektir. Yani tekrar. Tebakka fiili ise bunun mudari hali yetebakkadır. Kalmak demektir. Es-silali kelimesinin yalın hali silalun, tekili ise selletundur. Sele veya sepet demektir. Ve ma in vasala hatta bu bir kalıptır arkadaşlar. Önceki derslerde de bahsetmiştik bundan. Türkçe'ye olur olmaz, yapar yapmaz olarak çevriliyor. Ve ma in sonra fiil geliyor. Ondan sonra hatta geliyor. Komple olur olmaz diye çeviriyoruz. Yani ve ma in vasala ulaşır ulaşmaz ilel cedveli dereye hatta rakada yattı. Yani dereye ulaşır ulaşmaz yattı diyoruz. Burada min kabulü arkadaşlar bu sonunun dammeli gelmesinin sebebi muhtemelen ağza daha kolay geldiği içindir. Min kablu. Fakat min kabli şeklinde de gelir. İkisi de doğru kullanımdır. Devam ediyoruz. Gayra enne ne var ki seyyidehu efendisi ikteşefe keşfetti veya anladı el-ul'ubete oyunu. Ve ade bihi onu döndürdü kerreten uhra tekrar. Veştera satın aldı isfencen kesiran birçok sünger satın aldı. Hammele yükledi bihi onu yani isfenci süngeri yükledi el himara eşeğe.
Ve hinema edraka vardıklarında, yani o ikisi vardıklarında veya o ikisi varınca el cedvele dereye, rakada yattı el himaru eşek fil mai suyun içine. Velakinne fakat el isfence sünger imtassa emdi fi hadihil merrati bu seferde emdi maen kesiran birçok su emdi. Velemma nehede kalkınca el himaru eşek ala kavaimihi ayaklarının üzerine ikteşefe keşfetti veya anladı ennehu ki o anladı ki o yahmilu taşıyor himlen ethkale daha ağır bir yük taşıyor mimme o şeyden ki hamele taşıdı bağlarsak mimme hamele taşıdığı şeyden daha da sadeleştirirsek taşıdığından min kablu önceden yani önceden taşıdığından daha ağır bir yük taşıyor. Bunu anlamış. Burada önemli noktalar arkadaşlar. Gayra enne ne var ki veya ancak diye Türkçe'ye çeviriyoruz. İkteşefe fiilinin muzari hali yekteşifudur. Keşfetmek, bulmak veya anlamak anlamındadır. El-ul'ubete kelimesi bunun yalın hali ul'ubetun, oyun demektir. Burada ade arkadaşlar bu fiil gerçek anlamı bunun dönmektir. Ade muzari hali yaudu. Ancak biliyorsunuz bi harfi ceri arkadaşlar fiillere geçişlilik anlamı vermektedir. Yani eğer bir fiil bi harfi ceriyle geliyorsa anlamı dönmekse döndürmek olur. Gitmekse götürmek olur. Kalkmaksa kaldırmak olur. Burada da bi harfi ceriyle geldiği için ve ade bihi onu döndürdü dedik. Kerreten uhra arkadaşlar bir önceki sayfadaki merreten uhra ile aynı anlama gelmektedir. Tekrar diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Kerreten de zaten Türkçe'ye de geçmiş kere demektir. Kerreten uhra başka bir kere. Yani tekrar. İsfencen bunun yalın hali isfencun sünger demektir. Edraka fiili bunun asıl hali edraka mudarisi yudriku ulaşmak, varmak anlamında bir fiildir. Bir anlamı da idrak etmektir. Yani anlamaktır. Rakada fiili arkadaşlar yatmak demektir. Mudarisi yerkududur. İmtassa fiilinin mudari hali yemtassudur. Emmek demektir.
Kavaimuhu kelimesinin yalın hali arkadaşlar kavaimudur. Sonu tenvin almayan bir kelimedir. Tekili kaimetundur ama kullanılmaz. Çoğulu kullanılır hep. Özellikle binek hayvanları veya yük hayvanları için kullanılır. Ayaklar demektir. Bu parçadan çıkarılacak sonuç kad tuhsinu, iyi yapabilirsin. El-la'ibe oyunu. Bil varaki kağıtla oyunu. Yani kağıt oyununu iyi yapabilirsin. Merreten bir kere. Leyse gayru başka değil. Yani sadece diye çeviriyoruz leyse gayruyu. Burada kad mudari fiilden önce geldiği için bir muhtemel anlamı vermiş. Yani kad tuhsinu iyi yapabilirsin. Tuhsinu fiili arkadaşlar bunun asıl hali ehsene, mudarisi yuhsinu. Bir şeyi güzel yapmak, iyi yapmak demektir. Ama bu fiili önünde gelen kelimeler veya mastarla bağlayarak Türkçe'ye sade bir biçimde çeviriyoruz. Yani şöyle. Gad tuhsinul la'ibe. Oyunu iyi yapabilirsin veya oyunu güzel yapabilirsin. Bu Türkçe'ye uymayacağı için buna güzel oynayabilirsin diye çeviriyoruz. Veya başka bir örnek. Ente tuhsinul kıraate. Sen okumayı iyi yapıyorsun veya sen okumayı güzel yapıyorsun. Ama Türkçe'ye uymaz. Dolayısıyla güzel okuyorsun diye çeviriyoruz. Yani kad tuhsinul la'ibe bil varaki. Kağıtla iyi oynayabilirsin. Merreten bir kere. Leyse gayr sadece kağıtla oyunu sadece bir kere iyi oynayabilirsin. Bu parçadan çıkarılacak sonuçmuş. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın.